Selam gençler, ben LIYO, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars'taki en eski ve en etkili taktiklerinden birini denedim. Kafa vuruş taktiği. Rakipleri oyuncuların hiç beklemediği bir anda tuzağa düşerler ve hala işe yarıyor. Eğer siz de eski taktikleri özlemişseniz ya da bu taktiği ilk kez duyuyorsan bu video tam sana göre gençler, size göre gençler. Ve bir şey daha, yorumlara sizin en sevdiğiniz taktiği yazmayı unutmayın. Ve hala abone olmamışsan dostlarının kanalıma söylemeyi unutma ve abone olup like atmayı unutma. Hadi başlayalım. Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar söylüyorum, ben LIYO. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars'ta kafa taktiğini uygulayacağız. Dostlarınıza bu videoyu yaymayı unutmayın. Eğer beğenirseniz bir beğeninizi hak ederim gençler. Yorumlara istediğiniz taktikleri yazın ve size çekeyim. Evet, hemen demirlerimizi alalım. Gençler bu arada 34 abone olmuşuk. Çok teşekkürler. Bir şey daha diyecektim. Bu kanal daha çok gençler işte build falan filan da çekiyor. Yani yurt dışındaki değişik build'leri Türkiye'ye getirip biraz daha değiştirip Türkiye'ye getiriyoruz ve size sunuyoruz. Yani sunuyorum. Sadece tek ben sunuyorum. Başkaları sunmuyor. Çünkü araştırdım gençler. Başkası sunmuyor. Ve çalmayı denemeyin. Evet, bu bir uyarıdır. Ama şaka bir uyarıdır. Ama ciddiyim. Evet gençler. Bu arada artık Minecraft Bedwars'taki taktikleri de size göstereceğim. Böyle hızlı yol yapmanın taktiğini de göstereceğim. Ama ben biraz kötüyüm. Daha hızlı yol yapabiliyorsunuz. Yakında bir dahaki kaç abone diyelim. Eğer 10 abone olursanız gençler, Minecraft Bedwars'a hızlı gitmenin yolunu öğreneceksiniz ve Bedrock'tan. Ben çünkü Bedrock kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bedrock telefon ve tabletlerde uygulanır. Java ise gençler aslında Minecraft'ı satın alıp Minecraft'ı sitesinden satın alırsanız gençler hem Java hem de Bedrock paketini açabilirsiniz diye biliyorum. Ama Play Store'den Minecraft satın alırsanız geçmiş olsun. Artık Bedrock'tasın. Ah, ama sorun değil. Ben Bedrock'la size nasıl yapılacağını size göstereyim. Hemen yatağımı kapatayım ilk önce. Ve Minecraft kafa vurma taktiğini hemen size göstereceğim. İlk önce şu yatağımı kapatayım. Ve biraz blok daha almalıyım. Ya da bir kılıç falan daha alayım.
Biraz da yün alayım gençler. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Evet gençler, biraz daha altın. Hemen şu altını da yükseltelim. Yani proklamı. Gençler burada bu video bazı kesintilerden oluşmaktadır. Çünkü Bedwars bildiğiniz gibi biraz uzun süren bir şeydir. 14 dakikaya sığdıramam. O yüzden düşen insanların kesintileriyle birlikte koyacağım. Evet gençler. Evet, hemen başlayalım. 4 blok yukarı çıkıyoruz. Taş kullanayım ki elemanlar kırmasın. Evet, hemen yünlerimizi kıralım. Şimdi bir tık üste çıkacağız gençler, İnsanları kandırmak için. Bir blok daha. Evet. Bir tık daha gidelim. Heh. Bir yukarı çıkacağız ki insanlar tuzağımıza düşsün. Sanırım bir blok fazla koydum gençler, olamaz. Ve kasmam da yok. Ve kasma için elmas da gerekli. Sanırım boku yedik. Pardon gençler, bu kanala böyle sözler yakışmıyor çok ama sanırım elimle kasmak zorundayım. Ya da şurayı kırsak. Yok ya, olmaz. Geri koyalım. Kötü bir başlangıç yaptık gençler. Neyse ya, gidip kasma alacağım. Bir kez daha mı denesem? Hayır. 2x ile hızlandırsam bile muhtemelen gençler, hayır, ciddi olamazsın. Ah. Aman tanrım. Yere düştüm gençler. Neyse. Bazı gençler sözleri dilim dönmeyebilir. Affedersiniz. Evet. Tamamdır. Hemen 11 elmasımız var. Hemen yükseltip kasma alıp düzeltelim. Ve gidip şu kırmızıları, çünkü karşıdaki morlar yok oldu. Morları eleyecektim. Olamaz. Morlar kendilerini, oyun size bir 5 saniye veriyor gençler ve kendinizi oyunda atmanız için, eğer mor takım kendini attı bilerek. Sanırım haritayı beğenmedi. Ah. Neyse. Gençler hemen yolumuzu yapıp keşfe çıkalım. Yani insanları kandırmaya başlayalım. Ve Minecraft'ın eski taktiklerinde kafa vuruş taktiğini, çünkü neden mi gençler eski? Evet. Video şu an 5 dakika, yani buraya kadar izlemişsen sana helal olsun. Yani video buraya kadar izlediğin için. Ve bu Minecraft'ın eski taktiğin gençler nasıl oluyor derseniz, evet, eski taktik gençler bu. Eskiler kullanıyordu. Ama hala işe yarıyor. Tıpkı videonun başında dediğim gibi. Ve beğenmediğiniz yerler varsa bana söyleyin ya da yapamadığınız yerler varsa. Çünkü yorumlarda yardımcı oluyorum gençler. Nedense olmadı. Heh, tamamdır, oldu ya. Şurayı da kıralım. Kıramadım. Kıralım. Tamamdır. Gidip bir kılıç falan alacağım kendime. Yoksa bu iş böyle gitmez.
Kılınç, demir yok, demir alamıyoruz. Neyse, yün alalım biraz daha. Tamamdır. Biraz yem çekelim gençler. Ama ilk önce yolu yaptıktan sonra. İnsanları gençler vurup kaçacağız ve canımızın biraz PvP atıp kaçacağız. Ve canımızın nasıl olduğunu düşünecekler. Atlayalım. Hemen yolumuzu da yapalım hızlı bir şekilde. Gençler, Minecraft'ta masın Bedrock'ta yani tablet ve telefon sürümlerinde size 3 tane seçenek sunuyor başta. Evet, kırmızılı karşıda demir set ve ben demir set değilim. Neden demir set olmadan geldim ki, neyse. Ya da bir dakika, demir set oldum mu ben? <clears throat> Oldum sanırım gençler. Evet, hızlıca yol yaparak hızlı Bedwars yeteneklerimi kullanacağım. Gençler, bu videoda çok şaşıracaksınız çünkü benden daha hızlı yapan, çünkü bu oyunda bilgisayar kullanıcısı var ve benden çok daha hızlı yapabiliyor. Tabi videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Gençler, kırmızıyla biraz vs attım ve elmas set olmuş. Öldüm sanırım. Olamaz. Gençler ve gençler, videoyu durdurmuştum bakın. Evet, şu an adama kandıracağım. Hayır dostum, yapma diyorum. Şu an elemanı kandırıyorum ve okunu çekti. Kaçayım. Sanki az önce masaya yeni doğdum. Videoyu durdurmuştum bir şey olmuyor diye. Evet, işte bu eleman tuzağımıza düştü gençler. Harika. Günün ilk avı. Tamamdır. O zaman diğer maça gidelim gençler. Evet gençler, diğer maçtayız. Bakalım, yok bu olmadı. Başka bir tane daha seçelim. Evet gençler, hangi haritayı seçsek? Tamam, mantar evi, mantar haritasını seçtik. Hemen burada parkurcu yeteneklerimizi kullanalım. Abi abartma be diyeceksiniz de. Kardeş çok mu konuşuyorum ama YouTuber'cılar konuşuyor. Evet. Hemen demirlerimizi 5 tane demir toplayıp karşıdaki yeşili hemen eleyeceğim gençler. Evet. Yeşil oğlum, yemeğime düştün. Yemime düştün. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bir 10 tane daha toplasak yeter. Ve gençler, hala buraya kadar istemişseniz bir abonenizi alırım. Çünkü diğer abonelerde yani 10 abone alırsak ya da 50 görüntülenme alırsak gençler, ya da 50 görüntülenmenin üstü, bakın çok demiyorum, 50 görüntülenme. Diğer YouTuber'cılar işte bilmem 1500, oğlum 1500 ne abartıyor. 1500'ünü yapacağız. Evet.
Hemen gidelim. Yeşil gelmeden o yeşil yol çekmiş gençler. Sol üst köşede gözüküyor kalplerin orada. Yeşilin alanına gireceğiz. 4 blok tekrar yukarı çıkıyoruz. 2 blok kırıyoruz. Yok. Evet, 2 blok kırıyoruz. Bir tane daha çıkıyoruz. Buraya bir tane altta olduğumuz için bir blok daha yukarı koymalıydım. Ve şunu kıralım. Kıramadım. Şunu kıralım. Tekrar kıralım. Ah, biraz kötü. Hemen şöylece 4 blok çıkalım. Aşağıda olduğumuz için 5 blok çıkacağız gençler. Tamamdır. Şimdi şu altları bir kıralım. Gençler, aşağı doğru, ilk önce aşağı doğru biraz yol yapacaksınız ve tamam, doğru yaptık. Şuraları da kırmalıyız. Tamamdır. Evet, o yeşilli yolunu kırmış, burada mı acaba? Aa, yeşilli geldi gençler. Kendine zincir set yapmış. Hadi gel dostum. Hadi, hayır yapma yapma diyoruz ve umarım tuzağıma düşer. Cık, gelmedi. Beni görmezden geldi gençler. O morlar nasıl herhalde? Yok lan. Kim ölmüş? Kırmızılar ölmüş. Vallahi teke tek takım olduğu için oh, olamaz. Yeşil geliyor. İşte tuzağımızı çekiyoruz gençler. Tuzağımıza gel bakalım. Umarım tuzağımı yer. İşte bu kafa vurma taktiğiyle tuzağımızı yedi. Gençler, bununla işe yarayabilir ama oyuncular sürekli kandıramazsınız. Yani bir lobiye girdiniz ve daha ölmediniz. İkide bir kandıramayız. En sonunda anlayıp kırarlar. Ya da biraz unutup biraz PvP atıp kafalarını karıştırıp aşağı uçurtabilirim. Griler de yatakları kırılmış. O yeşille hemen bloklarımızı koyalım ve bekleyelim, gelsin, kafasına atlayacağım. Hadi dostum gel, griler kökten yok oldu. Yok, gelmiyor, elmasları alak. Aha. Geliyor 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 sanırım. Gençler geliyor. Şuradaki blok. Yeşil elendi mi? Kendisini nasıl elledi? Sanki oyun bug'a girdi. Ama eşyalar orada. Neyse gençler, çok sorgulamıyorum. Hemen eşyalarını da alak. Eşyalarını çekelim. Şimdi kimi kandıralak? En yakın kişiyi kandıralım. Ay. Bu arada gençler, geri dönerken unutmayın, aşağı uçarsınız yoksa. Bakın gençler, tam zıplarken, tam atlarken zıplayacaksınız ki kafanızı vurup, yani kafanızı vurup hemen şey yapacaksınız. Kafa vurma taktiğinde aslında kafanızı vurmuyorsunuz. Bu bir gerçek, gerçekten. Kafa vurma taktiğinde kafanızı vurmuyorsunuz. Aslında ben üstü kapatmadığım için kafamı vurmuyorum. Yoksa kafa vurma taktiğinde üstü kapatıp kafamızı vuruyoruz. Ama ben tam kafa vurma taktiği yapmadım. Çünkü üstü kapatmadım. Dümdüz şey çektim.
Yani bu şeyin tam tersi halini yapacağız. Yok ya, kafa vurma taktiğini tam doğru yapmışık. Şuradan elmaslarımızı alalım, hemen gidelim. Tamamdır, hemen yükselt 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 yükselt. Tamam. Şimdi hemen yatağımızı kapatalım. İşte gençler, o an geldi. Benden daha hızlı, yani daha hızlı derken daha iyi yapan bir Bedrock'çı var. Yani Bedrock. Yani bilgisayar oynuyor eleman. Bilgisayarla oynuyor, şimdi göreceksiniz. Oh, morlarla elendi. Ay. Hemen kapatalım. Bu arada arkadaşlar 10 gündür video atmıyorum, pardon. Evet. Gidelim çabuk. Geri dönelim. Geri dönmeden önce şurayı kıralım. Kırın gençler, çünkü eleman vururken kıramazsınız, ölürsünüz. Hemen yol çekelim. İşte o an geldi gençler. Benden daha hızlı yapan ve bilgisayar oynayan o elemanı göreceksiniz. İşte bu eleman oğlum çok hızlı yapıyor. Olamaz, olamaz, olamaz. Aa, geliyor. Geliyor gençler. Geliyor, umarım tuzağa yer. Bilgisayar oyuncusu çünkü. Oh, yedi gençler. Bu arada az önce sizde dış ses konuşuyordu. Ve evet, 2x hızla video hızlandırdım çünkü 2x hızla kırılıyor. Ah, yoksa yarım saat bunu kırmamı isteyecektiniz. Şimdi kimler kaldı? Morun yatağı kırılmış. Koyu mavi. Az önce düşürdük aslında koyu maviyi. Ama yatağı kırılmadı. Eleman güçlü ve bu arada gençler, bilgisayar oyuncuların mouse'ları böyle RAM atabiliyorlar adamlar. Arka arkaya vurabiliyorlar. O mouse'ları var ya. Şimdi moru kandırıp geri çekilelim. Hadi mor. Kılıncımız yokmuş gibi yapacağım. <clears throat> İşte geliyor geliyor. Ne? Yatağım yok mu? Nasıl yatağım yok edildi? Oo, mavi. Koyu mavi. Ve benim burada gençler dış ses konuşuyor. En büyük hatam. Buradan atlamayacaktım. Adamı bekleyecektim. Öldüm. Hayır gençler, öldük be. Neyse gençler. İyi gençler, LIYO kaçar.